Zamanının çok ötesinde bir film. bin dokuz yüz yirmi iki yapımı Doktor Mebuse'den bahsediyorum. bin dokuz yüz yirmi iki yılında başlayan serüven iki bin on altı yılına kadar devam etmiş ve denir ki Doktor Mebuse serilerinin içinde en iyilerinden biri bu. İlk Doktor Mebuse. Çünkü o kadar çok filme örnek olmuş, o kadar çok filmin yol-, yolunu önünü açmış, olay örgüsü, çekim, çekim kalitesi, oyunculukların başarısı, senaryo, yönetim muhteşem. Özellikle başroldeki Doktor Mebuse'yi oynayan oyuncu olayı, Doktor Mebuse'yi o kadar iyi anlamış ve o kadar başarılı oynamış ki adam birçok kötünün kötü karakterinde önünü açmış. Hatta iki bin sekiz yapımı Kara Şövalye'nin Joker'i Heath Ledger, nurlar içinde uyusun, tamamen rolüne hazırlanırken bu filmdeki bu Doktor Mebuse'yi, bu oyuncuyu örnek almış kendisine. Daha nelere örnek olmamış ki? Saltburn filminin meşhur bir sahnesi vardır. Başrol oyuncu telkinle konuşa konuşa, e, evin zayıf karakterli kızını kendini öldürmesi gerektiğine ikna eder. Hatta son nokta hiçbir şey demeden kızın kafası bin beş yüzken başucuna jileti koyar ve gider, kız da kendini keserek öldürür. Birebir o sahne bu filmden alınmış. Konuştuğu cümlelerden başucuna koyduğu jilete kadar. Sinemanın dahi çocuğu Fritz Lang o kadar harika bir senaryo yazmış ki film dört buçuk saat. Bu arada yani çok zordur siyah beyaz sessiz dönen bir filmi izlerken iki bin yirmi beş yılında dahi dört buçuk saat böyle ekrana kitlemek. Adam bunu siyah beyaz sessiz dönem bin dokuz yüz yirmi iki yılında başarmış.
Çekimler, yönetmenin anlatmak istediği Fritz Lang, sinemanın dahi çocuğu, yirmi ikide Nazi Almanya'sında bu filmi çekiyor ve kendisi bir Yahudi. Adamın ne zorluklarla karşılaştığını, neler neler yaşadığını varın siz tahmin edin. Bir ara mutlaka Fritz Lang'in otobiyografisini okuyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi hiç uzun uzadıya ona da girmeyeceğim. Tam bir başarı hikayesi adamın hayatı. Çekimler, çekimin kalitesi ve Doktor Mabuse gibi bir psikanalistin kitleler üzerindeki, insanlar üzerindeki etkisi. bin dokuz yüzlerin başlarından itibaren dünya bu olaylara işte yeni yeni uyanmaya başladı. Psikanaliz, hipnoz, telkin, manipülasyon teknikleri, kitle olarak e, insanların e, bilinçlerinin sözle, hipnozla, bakışlarla uyuşturulması, manipüle edilmesi. Bu konuda Doktor Mabuse bir deha, usta ve muazzam bir kumarbaz. Ee, o kadar güzel cümleler var kumar üzerine, hastalıklı alışkanlıklar üzerine. O kadar nokta atışı e, etkiliyor ki film bizi. Mesela filmin bir sahnesinde oyunculardan birisi kumar için şunu söylüyor: masadan ilk kalkan en akıllınızdır. Bir başka soru doktora: doktor, ekspresyonizm üzerine ne düşünüyorsun? Ekspresyonizm bir oyundur diyor doktor. Neden olmasın ki? Çağımızda yaşananlar zaten başlı başına bir oyun değil mi? O kadar böyle insanı derinden etkileyen nokta atışı cümleler var ki ve e, hipnozun daha işte şimdi şimdi iki binli yılların başından itibaren işte göz, e, nazar, Zaten biz Türkler bunu çok eskiden beri biliyoruz ama dünyanın e, tüm bunlara yeni yeni uyanması, işte çakralar, altıncı his, manipülasyon, manipülasyon teknikleri, e, olumlamalar, tüm bunlar filmde o kadar ustalıklı anlatılmış ki filmi izlerken sanki böyle Doktor Caligari'nin muayenehanesiyle, ki ona da video çekmişliğim vardır, mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Doktor Caligari'nin muayenehanesiyle Les Vampires, vampirlerin, özellikle vampirlerin hipnoz eden gözler bölümünün bir karışımı gibi, ikisinden de çok etkilenmiş gibi e, geldi bana filmin başlangıcı ama sonrasında dakikalar ilerledikçe filmin kendi şahsına münhasırlığı tamamen kendini gösterdi. Hipnoz eden gözler bölümüne de, ki vampirler on bölümdür, on bölümüne de ayrı ayrı video çektim. İzlemenizi tavsiye ederim. Özellikle bu filmi daha iyi anlayabilmek için Hipnoz Eden Gözler e, videomu mutlaka izleyin, tavsiye ediyorum. Ama ilerledikçe bunu, bu film, yani ondan bundan bir alıntının harmanlanması değil, kendi şahsına münhasırlılığının tamamen ortada olduğunun bir film olduğunu anladım. Kesinlikle bu böyle. Film dört buçuk saat, Almanca, e, İngilizce çevirisi var, okey, ama yeterli değildi. Çünkü günümüz İngilizcesine çevrilmişti. Nasıl Türkçe zaman içinde sadeleşip günümüze, şimdi bin dokuz yüz yirmi iki yılında kullandığımız Türkçe ile şu anki Türkçe birbirinin aynı değil. Almanca içinde durum bu böyle. İçime sinmedi İngilizce çevrilmişini ee, izlemek ve ben Almanca bilmediğim için dört buçuk saatlik Almanca filmi kelime kelime Türkçe'ye çevirip öyle izledim. Müthiş yorucuydu ama birinin de bunu yapması lazım. Gelecek nesillere ne aktaracağız? Öyle değil mi efendim? Özellikle Türk izleyicisine, Türk gençlerine.
Birinin de taşın e, altına elini sokması lazım. Bunu da ben üstlendim ve yaptım. Evet, çok yorucuydu ama hiçbir dakikasından sıkılmadım. Çünkü film o kadar sürükleyici. Yani arkadaşlar, bin dokuz yüz yirmi iki yapımı dört buçuk saat siyah beyaz sessiz dönen bir filmden bahsediyoruz. Yani iki bin yirmi beş yılındaki bir izleyiciyi elinde tutup böyle izlettirmek gerçekten çok zordur. İşte Fritz Lang sinemasının da dehası da bu. Filmi mutlaka izleyin. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle esen kalın.